Bu sıvı elden gitmiş gençliği yeniden geri getirir mi? Floransa'da yeni yöntemlerle sanat eserlerine gençlik iksiri aşılayan bir araştırma merkezindeyiz. Zaman her şeyi yaşlandırıyor. Yaşlılık yıpranmaya sebep oluyor. Bu canlılar için de sanat eserleri için de aynı. Tabloları hassas kılan ise kalsiyum karbonat kimyasalının zamanla bozulması.
La pittura purtroppo è molto degradata, questo degrado è avvenuto nel corso del tempo e ha prodotto anche l'intervento di distacco dal muro.
Bu tablo yaşının bir sonucu olarak ciddi bir şekilde zarar gördü. Bu nedenle sol kısımdaki renkler soluk olduğu için duvardan indirildi.
Distacco dal muro che ormai ha lasciato solo pochi micron di colore.
Şimdi nanokalsiyumla bu zarar görmüş parçaları restore etmeye çalışıyoruz.
Con questi pochi micron di colore sono ancora molto decoesi e noi con le nanocalci cerchiamo in qualche modo di riconsolidare questa parte vitale della pittura che è la pellicola pittorica.
Nanokalsiyum bu solukluğun giderilmesini ve tabloya genç bir görünüm verilmesini sağlıyor.
Как же работает Bu gençlik iksirinin kimyasal prensiplerini anlamak için bir laboratuvarı ziyaret ediyoruz.
Этот эликсир молодости? Давайте заглянем в химическую лабораторию, чтобы понять его принцип.
Çeşitli ülkelerden bir araya gelen araştırmacılar basit bir kimyasal tepkime ile kalsiyum hidroksitten oluşan nano parçacıklar elde ediyor. Bu nano parçacıklar sanat eserlerinin içine nüfuz ederek resme yeniden orijinal görünümünü veriyor.
Noi rimettiamo all'interno del dipinto esattamente la stessa composizione, lo stesso materiale usato dall'artista quando aveva dipinto.
Tablonun içindeki orijinal kompozisyonu, yani sanatçının kullandığı asıl materyalleri yeniden ortaya çıkarıyoruz.
Önce nano parçacıkların kimyasal özellikleri sanat eserlerine uyumlu hale getiriliyor. Bu incelik harikası işlemden sonra nanoteknoloji sayesinde elde edilen sıvı tabloların temizlenmesinde kullanılıyor. Bu bilimsel yöntemi sulu boya gibi çok hassas resim tekniklerinde bile kullanmak mümkün. Bu jel tabakası sanat eserinin yüzeyinde meydana gelen tozlanmayı tereyağından kıl çeker tarzda hem de resme hiç zarar vermeden ortadan kaldırabiliyor.
L'acqua è confinata all'interno del gel e quello che succede è che noi, controllando la chimica del gel, le dimensioni dei pori all'interno del gel, controlliamo la penetrazione all'interno del dipinto.
Sıvı bu jel tabakasının içine sızdırıldı. Jel tabakasının kimyasını ve gözeneklerini kontrol ederek resmin içine nüfuz edecek suyun derinliğini ayarlayabiliyoruz. Mesela 100 mikron ya da 200 mikron, ne kadar gerekirse.
Possiamo decidere di far penetrare 100 micron, 200 micron.
Restorasyon atölyesinde temizleyici jel tabaka en hassas sanat eserlerinde kullanılıyor. 13. yüzyıldan kalma altın işlemeli Bizans kumaşında bu işlem mükemmel bir sonuç veriyor.
Penso che sarà il futuro probabilmente di questa tipologia di intervento, perché è sempre meno invasiva verso l'opera.
Sanat eserlerinin restorasyonu gelecekte bu şekilde olacak. Çünkü esere en az dokunuşla orijinal halini vermek mümkün.
Bilim adamları nanoteknolojinin sanat eserlerinin restorasyonu ve konservasyonu için düşük masraflı yöntemler sunacağını umuyor.
Le nanoscienze è un qualcosa che aiutano l'arte a preservarla e a trasferirla alle generazioni future.
Nanoteknolojiyi sanat restorasyonuna uygulayarak eserlere yeni bir yöntemle hayat şansı sunuyoruz. Sanat eserlerinin gelecek nesillere taşınmasını amaçlıyoruz.
L'arte è immortale e con questi metodi innovativi possiamo cercare di renderla veramente immortale, di trasferirla il più a lungo possibile ai nostri figli, ai figli dei nostri figli.
Bu ölümsüz eserlere gençlik aşısı yapıyoruz. Böylece bu eserler çocuklarımız, hatta çocuklarımızın çocukları için yaşıyor olacak.